Bugün harika bir filmle karşınızdayım. Eğer siz de benim gibi Tülin Özen'i çok seviyorsanız ve seyretmeye doyamıyorsanız bu filmi mutlaka izlemeniz gerekiyor. Filmimizin adı Tereddüt Çizgisi. iki bin yirmi üç yapımı bir film ve Zürih'te büyük ödülü almış bir film. Yönetmen Selman Nacar. Şimdi bu film ne anlatıyor? Birazcık onu konuşabiliriz isterseniz. Filmin başlangıç sahnesinde Tülin Özen'i görüyoruz zaten. Bir avukat ve nerede? Uşak'ta. Eğer ki böyle taşrada yaşananları, Anadolu'da yaşananları seyretmeyi seviyorsanız, buradaki çarpıklıkları görmek hoşunuza gidiyorsa bu filmde sizin eminim ki hoşunuza gidecek. Çok hırslı bir avukattan bahsediyoruz. Yurt dışında eğitimler almış, asla ve asla şehrine tekrar dönmek istemiyor. Lakin annesi hasta ve dönmek zorunda kalıyor. Şimdi buradan kurtulmaya çalışan bir insanın tekrar döndüğünde ne yapmasını beklersiniz? Tabii ki başarılı olmak için elinden geleni yapmasını. Şimdi burada film aslında bize çok tanıdık bir hikayeyi anlatıyor. İşte okumuş, yurt dışında eğitim almış, iyi yerlerde eğitim almış bir Anadolu çocuğunun oradan kaçmaya çalışırken tekrar geri dönüş hikayesi. İşin içinde bir de hukuk sistemi var. Avukat, mahkeme. Yani bütün bunlarla ilgili çok fazla detay var filmde. Ben bunlara girmeyeceğim. Ama sonuçta şunu görüyoruz. Evet, bu ülkedeki adalet sisteminde herkesin bir fiyatı vardır. Başlangıçta öyle olmadığını düşünseniz bile filmin sonlarına doğru bunun farklı versiyonlarda yaşandığını görüyoruz. Yine filmin içinde çok tanıdığımız tipler var, tiplemeler var. Mesela düzene uyan başka avukatlar. Aman bana dokunmasın, dokunmayan yılan bin yıl yaşasın diyen insanlar. Bu arada bir sahne var. Şimdi onu da söyleyince o aklıma geldi. Filmin en heyecanlı sahnelerinden bir tanesinde Canan bir savunma yapıyor. Ve savunması o kadar ateşli, o kadar güzel ki evet ya diyorsunuz. Yani artık hakim gerçeği anlayacak diyorsunuz. Öyle bir sahne. Ve bir anda ne oluyor? Mahkeme salonunun çatısı çöküyor. Yani oradaki o metaforu, oradaki o duyguyu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Evet, adalet böyle bir şey. Bazen ya bunu da mı görmüyorlar dediğiniz noktada çatı çöküyor. Bu arada filmle ilgili şunu söyleyeceğim. Ee, tabii ki annesi için döndüğü için şehrine Canan, annesiyle ilişkisi, ablasıyla ilişkisi, bunlar da çok güzel anlatılmış. Orası da inanılmaz tanıdık. Hepimizin kendi ailemizde yaşadığımız benzer uzaklıklar, benzer ilişkiler, daha doğrusu iletişimsizlikler çok güzel anlatılmış. Filmde ben önce şunu hissettim. Ya her şey bu kadar olağanken nasıl bu kadar hani derli toplu bir film ortaya çıktı?
Yani insan filmi olunca şöyle düşünüyor. İşte bir şeyler uçmalı, kaçmalı, işte çok büyük olaylar olmalı, bizi aşırı derecede şaşırtmalı. Filmde öyle bir şey yok. Film tamamen gerçekleri bize olduğu gibi anlatıyor ve bu da insanı çok farklı bir şekilde çarpıyor. Yani rahatsızlık hissetti. O mahkeme sahnesi, o işte herkesin bir fiyatı olduğu düşüncesi. Ya bunu da yapmamalıydı dediğiniz ama yapıldığını bildiğiniz olaylar. Anneyle olan ilişkisi, annesiyle hesaplaşması, ablasıyla olan ilişkisi. Yani orada her şeyi bu kadar gerçekliğiyle görmüş olmak bir filmde hani bu kadar sadeleştirilmiş olarak görmüş olmak insanı rahatsız ediyor. İnsanı kendisiyle hesaplaşmaya götürüyor açıkçası. Ben bu yüzden bu filmi çok sevdim. Orada Uşak'ta geçiyor olmasının tabii bazı detayları da var. Mesela aynı gün içinde öğleye kadar adliyeye gidiyor, hastaneye gidiyor, tamirciye gidiyor. Hepsini işte P T T'ye gidiyor falan. Böyle hepsini bir anda yapabiliyor. Hani belki de bir İstanbullu'nun anlayamayacağı şeyler ama Anadolu'da çok normal olaylar. Sadece en son bir soru kafamıza takıldı. Değil mi Cihan?
Ne, ne takıldı?
Acaba Can'ın arabası tamirciden çıktı mı? Şimdi evet, bazı yerler bağlanmadan bitiyor ama o soru işaretleri de onun tadı tuzu olarak kalıyor. Yani filmi seyrettikten sonra hiçbir şekilde hani ya ben ne izledim duygusu olmuyor. Film tamamen salt gerçekten oluşan bir film. Burada Canan'ın temsil ettiği o beyaz Türk dediğimiz grup aslında ne kadar yalnız, ne kadar mutsuz, her ne kadar o çemberin içinden çıkmak istese de çıkamamış. Bunları da görüyoruz ve bu da bizi üzüyor açıkçası. Öyle bir durum var. Anadolu şehrinde yaşayan bir insan olarak şunu söyleyebilirim. O mahalle baskısı denilen şey tam olarak bu filmde anlatılmış. Yani ne yaparsanız yapın bazı engelleri aşamamak, bazı kapılardan girememek ya da bazı odalardan çıkamamak. Filmde bütün bunları kendi hayatınızda da çok net bulabileceğiniz sahneler var. Herkese keyifli seyirler diliyorum.